Evet, ilk ve orta öğretimde öğrenciler, veliler ve öğretmenler yarı yıl heyecanı yaşıyor efendim. Peki nasıl bir eğitim dönemini geride bıraktık ve yeni eğitim döneminde neler bekliyor? Şimdi bu konuyu konuşacağız biraz. Eğitim Bir-Sen Genel Başkan Vekili Sayın Ahmet Özer stüdyomuzda bizimle birlikte. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyorum. Ben de iyi yayınlar diliyorum size.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Şimdi Ahmet Bey, konuşacak çok fazla konu var ama öncelikle benim de çok dikkatimi çeken bir konuda sizden görüş almak istiyorum. Zira baktığımız zaman Ee, özellikle eğitim noktasında e, en çok değişen bakanlık olduğunu görüyoruz. En fazla değişikliklerin yaşandığı e, konu olduğunu görüyoruz. En çok tartışılan konunun yine eğitim olduğunu görüyoruz. Ki ne yazık ki bu da hep e, çocuklarımızı ilgilendiren bir şey olduğu için e, siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu kadar çok tartışmaya açık olması, bu kadar çok sürekli değişiyor olması nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu doğru mudur?
Aslında bir arayış içinde olduğumuz bir gerçek.
Hı hı.
Ee, bu genellikle arayış da e, en fazla eğitim alanında oluyor. Çünkü toplumların yenilenmesi, değişmesi, dönüştürülmesi, topluma yeni bir takım değerlerin kazandırılması, toplumla alakalı güzel işlerin e, yapılması konusundaki bütün işlemlerin tamamı eğitim üzerine yüklenmiş durumda. Bu yüzden de bir arayış içindeyiz. Yani hep e, bakan arayışı olmuştur, personel arayışı olmuştur, öğretmen arayışı içinde olmuşuzdur. Yani eğitim aynı zamanda e, dinamik bir organizasyondur. O yüzden çok e, sürekli gündemde kalıyor, sürekli konuşuluyor, sürekli de konuşulması da gerekir. Bundan sonra da öyle olması lazım. Yani eğitim artık konuşulmadığı zaman, eğitim gündemden düştüğü zaman zaten bir tek düzelik olmuştur. E, Ondan sonra eğitim alanında yapılacak faaliyetler azalmış anlamına da gelebilir. Bu yüzden eğitim konuşulsun. Yani eğitim alanı konuşulsun. Eğitimle alakalı problemler konuşulsun ki çözüm arayışı bununla beraber devam etsin. Eğer konuşmadığımız takdirde demek ki problem de yok, her şey yolunda gibi bir algı da oluşacak ki bir kere insanın olduğu yerde böyle bir şey olmaz. Hı hı. İnsan eğer değişken bir varlıksa, sürekli gelişen bir varlıksa mutlaka yeni bir takım gelişmeler, yeni bir takım değişimler olacaktır. Yeni değişimlerin olduğu yerde de sorunlar kaçınılmazdır. Ama bu sorunların çözümü konusunda akılcı iradenin ortaya konması, mantıklı iradenin ortaya konması suretiyle bu çözüm e, problemlerin çözümü konusunda adımlar atılabilir. Yani bunu şu anda ben e, tartışmayı olumlu olarak değerlendiriyorum. E, kamuoyunda eğitimin tartışmasının bu noktada tartışılmamasından daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Peki. Şimdi yine dikkatimi çeken bir başka nokta daha var. Bu konuda da görüşünüzü sormak istiyorum. Şimdi eğitim hakikaten özellikle gelişmekte olan ülkeler ve gelişmiş olan ülkelere baktığımız zaman hakikaten hani piramidin en üst basamaklarından bir tanesinde yer alıyor. Ee, zaten eğitimin ne kadar önemli olduğu tartışılmaz bile. Ancak şöyle bir tezatla karşılaşıyoruz biz baktığımızda. Atama bekleyen öğretmenler var. Öğretmen bekleyen öğrenciler var. Eğitimin gitmesi gereken iller, ilçeler var.
Ancak e, atanamayan öğretmenler, öğretmen olmayan öğrenciler, okul olmayan ilçeler de var. Şimdi bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu konuda neler yapılması gerekiyor?
İşte, işte bu biraz önce söylediğiniz konuların e, tartışılması dedim ya işte bunlar tartışacağız.
Eksik olan nedir bu konuda?
Bunları tartışmamız lazım. Bunları konuşmamız lazım ki doğru çözümler bulabilelim. Eğer bir ülkede eğitim gerçekten en önemli bir paydaşsa, en önemli dönüşüm konusunda toplumların sağlıklı büyümesi, sağlıklı gelişmesi konusunda en etkin rolü eğitim üstleniyorsa o halde ona daha fazla yatırım yapmak zorundayız. Daha fazla e, personel ayırmak zorundayız. Daha fazla e, beyin ve zihin gücünü oraya ayırmak zorundayız. İşte biraz önce söylediğimiz e, konuların bir şekilde özetini siz burada vermiş oldunuz. Nedir bunlardan bir tanesi? İşte Türkiye'de eğitimin olmazsa olmazı nedir? Öğretmendir. Siz istediğiniz kadar teknolojiyi geliştirin, istediğiniz kadar dünyanın teknolojisini okullara doldurun. Eğer onu kullanacak öğretmeni öğrencinin başına koymuyorsanız orada başarılı olmanız mümkün değil. Öyleyse öğret, eğitimin olmazsa olmazı öğretmendir. O halde her okula mutlaka ihtiyacı kadar yeterince öğretmen göndermek zorundayız. Her sınıfın başına mutlaka öğretmen görevlendirmek, göndermek zorundayız. Aksi halde yaptıklarımızın, çalışmalarımızın bir kısmı da boşa gider. Yani emeklerimizin bir kısmı boşa gider. Biz şu anda gerçekten Türkiye bütçesi olarak e, deyim yerindeyse aslan payını eğitime ayırmış durumdayız. En büyük pay e, bütçemizde e, eğitime ayrılmış durumda. Yıllardan beri bu böyle gidiyor. Bu çok önemli bir husustur. Doğrudur, yapılan işlem doğrudur. Ama bunun biraz daha artırılmak suretiyle kökten bir, özellikle öğretmen ihtiyacının kökten çözülmesi konusunda önce bir adım atılacak. O kökten çözülecek. Ondan sonraki yapılan işlemler artık biraz daha rötuş e, niteliğinde olacak hususlar olacak bundan sonra. Hı hı. Biz şu anda öğretmen ihtiyacını kökten çözmedikçe yaptığımız işler yarım kalıyor ne yazık ki, eksik kalıyor.
Sorun aşamayız.
O yüzden mesela şu anda evet kırk bin atama Ağustos'ta yapıldı, on beş bin atama şimdi e, Şubat'ta inşallah yapılacak.
Ama yeterli mi sorusu geliyor değil mi?
elli beş bin atamayla doğrudur. Yani bir yılda öğretmen ihtiyacının karşılanması adına çok önemli bir adımdır ama yeterli değildir. İhtiyacın yüz bin olduğu yerde on beş bin öğretmen atamasının yapılması o ihtiyacın sadece bir bölümünü karşılamak anlamına gelir ki bu noktada biz yetkilileri, hükümeti, Milli Eğitim Bakanlığı daha fazla öğretmen ataması konusunda daha yoğun bir çalışma yapması konusunda da buradan sizin aracılığınızla uyarmış olalım. Yani öğretmen olmadan bu iş olmaz.
Şimdi bir de şöyle bir durum da var. Öğretmen olmadan kesinlikle bu iş olmaz. Hani bu eğitimin mihenk taşı olduğu zaten su götürmez bir gerçek. Peki eğitimcinin eğitimi noktasına ne kadar önem veriliyor Ahmet Bey? E, zira e, bilgiler güncelleniyor, öğrenciler güncelleniyor ancak öğretmenler kendini ne kadar güncelliyor? Bu konuda ne tür çalışmalar yapılması gerekiyor sizce?
Elbette bunun tabi baştan yapılması lazım. Baştan yapılması lazım derken bir kere öğretmen olacak öğrencilerin seçiminde e, sağlıklı bir seçim yapmamız lazım. Ne yapmamız lazım? En başarılı öğrencileri biz Eğitim fakültelerine ya da öğretmen yetiştiren fakültelere gönderme konusunda adımlar atmamız gerekiyor. E, şu anda en başarılı e, öğrencilerimiz genellikle nereyi tercih edeceksin denildiğinde işte tıp fakülteleri, mühendislikler, hukuk fakülteleri gibi okulları öncelikle tercih ediyorlar. Öyleyse biz ne yapacağız? Öğretmenin statüsünü, toplumdaki saygınlığını, statüsünü e, belli bir seviyeye, ekonomik durumunu önce bir artırma konusunda da adımlar atılması lazım. Öğretmenlik artık cazip hale gelmesi lazım. Öğretmenliği artık sadece eh bari öğretmen olayım e, anlayışından kurtarmamız lazım. Ondan sonra en başarılı öğrencilerimizi eğitim fakültelerine yönlendirmemiz gerekiyor. Eğitim fakültesine yönlendirdiğimizde de bu defa eğitim fakültesinde sağlıklı bir eğitim vermemiz lazım. İhtiyacımız olan eğitimi vermemiz lazım. E, çocuklarımızın en iyi şekilde nasıl öğretmen olabilecekse ve hangi alanlarda eğitim, öğretim yapacaklarsa onun da eğitimini vermek suretiyle. Yani bir Kars'ın, Digor'un bir köyünde öğretmenlik yapacak bir öğretmenimizi de biz okulda yetiştirmemiz gerekiyor. O şartları e, içine alacak şekilde yetiştirmemiz gerekiyor. Ankara'nın Çankaya'sında e, görev yapacak bir öğretmenimizi de okullarımızda bizim yetiştirmemiz gerekiyor. Öğrenciliği sırasında yapmamız lazım bunu. Hı hı. Daha sonra okuldan mezun olduktan sonra da yine aynı şekilde hizmet içi eğitim faaliyetleri e, suretiyle öğretmenlerimizin bilgilerini güncelleme, yenileme, onların sürekli taze kalmalarını, bilgilerin yeni kalmasını sağlayacak adımların atılması gerekiyor. Bu da göreve başladıktan sonraki süreçte yapılması gereken işlemler. Hı hı. Bu da Milli Eğitim Bakanlığı'na düşüyor tabii ki. Bütün bunları öğrenciyken başarılı öğrenciyi alıyoruz. Öğretmen e, yetiştirdiğimiz sırada, yani eğitim fakültelerinde nitelikli eğitim veriyoruz. Mezun olduktan sonra da o nitelikli öğrencilerimizi nitelikli öğretmen olarak atıyoruz ve onları sürekli olarak güncelliyoruz. İşte öğretmen yetiştirmesinde yapılması gereken en önemli üç adım bu olsa gerek diye düşünüyorum.
Bir de Ahmet Bey bir dönem şunu konuşmuştuk. O ne durumda onu e, da hatırlatalım. Hani e, sadece işte alınan eğitim değil, bunun yanı sıra bir mülakattan geçirilmesi, e, hani psikolojik olarak eğitim vermeye elverişli mi değil mi, bu tarz testlerin yapılması gibi bir konu da gündemdeydi yanlış hatırlamıyorsam. O konunun akıbeti ne oldu?
Şu anda onunla ilgili e, herhangi bir adım atılmış değil şu an itibariyle. Ama elbette ki yani bunlar, bunlar tabii öğretmen olmak isteyen gençlerin bir anlamda öğretmen olmadan önceki durumlarının en azından gözden geçirilmesi elbette ki sağlıklı olur, doğru olur.
Gerekli galiba ama değil mi böyle bir adım?
Ee, çocukların bir anlamda niçin sen öğretmen olmak istiyorsun sorusuna verecekleri cevap çok önemlidir. Ee, öyleyse öğretmen olmak isteyen çocuklarımıza bu soru sorulabilir. Her alanda sorulduğu gibi neden avukat olmak istiyorsun, neden doktor olmak istiyorsun sorusu sorulduğu gibi e, neden e, başka bir mesleklerde görev almak istiyorsun sorusu sorulduğu gibi niçin öğretmen olmak istiyorsun sorusu sorulur. E, çocuğumuzun vereceği cevaplar niteliği doğrultusunda da e, çeşitli kategorilere ayrılmak suretiyle bir e, teste tabi tutulabilir. Bu gayet normaldir.
Şimdi öğretmen o kadar önemli ki e, ben de bu vesileyle bir öğretmenim vardı lise yıllarında, Mine Dinçer. O kadar muazzam bir öğretmendi ki hakikaten bana tarihi sevdiren bir öğretmendi. Şimdi öğretmen o kadar önemli ki çocuğun geleceğine de yansıyacak çok önemli dokunuşları anne ve babadan ziyade öğretmenler yapıyor. Şimdi bu konuda şuna da eğilelim istiyorum. Öğretmenlerimiz ne tür sorunlar yaşıyorlar? Hangi sorunların çözüme ulaşması gerekiyor?
Evet, tabii ki eğitim öğretimin en önemli ayağı elbette ki öğretmenlerdir. Tabii ki öğrenci, veli, öğretmen, okul, bu dörtlü birbirinden asla ayrılmaz. Bu dörtlüyü ayırdığımız takdirde zaten eğitimde sağlıklı bir başarı elde etmek mümkün değil. Bunlardan bir tanesi de, en önemli ayağından bir tanesi de öğretmen ayağıdır. Bir kere öğretmenliği biraz önce söylediğim gibi öğretmenlik cazip hale gelmesi lazım. Toplumda herkes çocuğunu öğretmen yapabilmek için yarışmaya girmesi lazım.
Eskiden öyleydi ama değil mi?
Evet, evet. Yine aynı şey olması gerekiyor. Yani toplumun ekonomik düzey, seviye bakımından, saygınlık bakımından, büyüklerimizin öğretmenleri dikkate alması bakımından, bunları sadece yılda bir defa değil de bir öğretmenler gününde ya da yılda sadece bir defa bir kutlama gününde değil, bütün zamanlarda büyüklerin, devlet büyüklerinin öğretmenleri öne çıkaran davranışları, demeçleri, hareketleri ve bununla beraber ekonomik yönden de öğretmenleri destekleyecek bir takım adımların atılmasıyla beraber öğretmenin toplumda yeniden saygınlığı gündeme gelecek. Öğretmen yeniden toplumun aranan kesimi olacak. Yeniden tercih edilen bir meslek haline dönüşecek aynı zamanda öğretmenlik. Yani öğretmenlik hem meslektir hem de bir iştir. Hı. İkisi beraber e, olduğu takdirde başarılı insanlar, başarılı çocuklarımızı buraya alacağız. Tabii bundan sonraki öğretmenlerimizin emeklerinin karşılığının mutlaka verilmesi gerekir. Şimdi biz e, öğretmenlerimize ek ders ücreti veririz ama ek ders ücretini hala on lira yapamadık biz. on lira bile değildir. Bir saat derse girer bir öğretmen, on lira alamaz onun karşılığında. E, öğretmenlerimiz bugün e, nöbet görevlerine gelirler. Halbuki bizim anayasamızda angarya yasaktır. Yani angarya ne demek? Karşılığı olmayan, herhangi bir e, ücret verilmeden yapılan e, iş yasaktır. İş yaptıramazsınız der anayasamız bize. Ama şu anda öğretmenlerimiz haftada bir gün, ihtiyaç halinde haftada iki gün sabahtan akşama kadar nöbet görevleri vardır dersin dışında ama herhangi bir ücret alamazlar. E, dolayısıyla e, biz bunu toplu sözleşme görüşmelerinde, Kamu Personel Danışma Kurulu'nda da dile getirdik. Bundan sonra da bunu dile getirmeye devam edeceğiz. Öğretmenler bu yaptığının karşılığını da almak istiyorlar. Yaptığı hizmetin karşılığını almak istiyorlar. Maaş şu anda öğretmen maaşlarının çok düşük olduğunu görüyoruz biz. Bu noktada bu sorunların giderilmesi gerekiyor. Öğretmenlerin özlük haklarıyla ilgili sorunlar var. Bir de atamalarla ilgili hususlar da var. Yer değiştirmelerde şu anda problem var. Rotasyon şu anda bir muamma. Öğretmen rotasyonu gündem.
Ne gibi problemler var mesela?
Mesela öğretmen şu anda gündemde yer değiştirmeyle alakalı olarak öğretmenlerimiz istiyor ki eş durumu, bugünlerde eş durumu var mesela. Eş özrüyle ilgili atamalar var.
E şimdi öğretmenimizin eşi e, falanca ilde, kendisi başka bir ilde. Eş, her ikisi de öğretmen, fark etmiyor.
Her ikisi de öğretmen olduğu zaman mı söylüyorsunuz bunu?
Her ikisi de devlet memuru, her ikisi de çalışan birisi, sigortalı.
Ha, tamam.
E, efendim e, birleşmek istiyorlar, bir araya gelmek istiyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nda bu yılda iki defa yapılır. Biri Şubat ayında yapılır, bir Ağustos ayında yapılır. Diğer kurumlarda bunun e, ayı yılı yoktur. Diğer kurumlarda eş durumu, özür durumu dediğimiz şey oluştuğu andan itibaren diğer kurumlar bunu gerçekleştirirler. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nda yılda iki defa yapılıyor bu eğitim öğretim aksamasın diye. E, şu anda bakıyoruz ki e, eşlerimizden e, birçoğu, eşlerin birçoğu bir araya gelemiyorlar. Neden? E, çünkü senin istediğin e, bölgede, senin istediğin e, ilçede, senin branşında atanacak öğretmen e, yok denilerek e, öğretmenlerin bu talepleri geri çevrilmiş oluyor. Halbuki bunun çözümü de var. Daha önceki yıllarda uygulanan çözüm, e, il içi dediğimiz, yani il tercihi, sadece okul tercihi değil de mesela Çankaya'da A okulunda e, görev yapma yerine Ankara'da görev yapacaksın, Ankara'da görev yapmaya razı mısın denildiğinde Ankara'ya gelse Ankara'nın münasip olan yerlerine o arkadaşlarımız dağıtılmış olsalar e, şu an itibariyle ortaya çıkmış olan büyük bir sorun çözülmüş olacak.
Yani ilçe kaygısı ve okul kaygısı yok diyorsunuz.
Evet.
Sadece il kaygısı. Peki o çok özür dilerim, Milli Eğitim'in o söylediği hani sizin branşınızda öğretmen yok, bunun yerine getirilecek.
Evet.
O sorun nasıl e, aşılacak?
Şu anlamda, yani branşınızda öğretmen ihtiyacı yok anlamında söylüyorum. Ha. İhtiyaç yok. Okulda, sizin istediğiniz okulda öğretmen ihtiyacı yok. Dolayısıyla sizin tayininizi yapamıyoruz deniyor.
Hmm.
Ama başka bir ilin başka bir okulunda ihtiyaç var. Dolayısıyla biz bunu okul bazlı bir ihtiyaç olarak değil de il bazlı ihtiyaç olarak değerlendirdiğimiz takdirde sorun çözülmüş olacak ve binlerce aile bu şekilde problemini çözmüş olacaklar.
Hmm. İl bazlı. Ortadan kalkıyor.
Yani önemli bir bir anlamda mesafe burada alınmış olacak ki çok önemli olduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Ee, sizin galiba üstüne durmak istediğiniz bir konu daha vardı. Ona geçelim Ahmet Bey hemen çünkü süremiz de çok az kaldı, yönetmenim uyarıyor.
Tabii burada Milli Eğitim Bakanlığı'na düşen önemli görevler. Biz e, biliyorsunuz Kasım ayında çok önemli bir şuradan geçtik. on dokuzuncu Milli Eğitim Şurası'nı yaptık.
Hı hı.
Ee, önemli bir kararlar alındı şurada. Gerçekten çok önemli kararlar alındı. Bizim açımızdan e, özellikle e, din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin birinci sınıftan itibaren okutulması ile ilgili, ana sınıfında değerler eğitimi ile ilgili kararların alınması, e, Osmanlıca derslerin alınması, e, yine e, turizm, otelcilik meslek liselerinin alkol derslerinin kaldırılması ile ilgili çok önemli kararlar alındı.
Hı hı. Osmanlıca kararının alınması.
Bununla beraber öğretmen yetiştirme ile ilgili, yönetici yetiştirme ile alakalı gerçekten önemli kararlar alındı. Şu anda biz Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir an önce bu kararların hayata geçirilmesine yönelik adımların atılmasını bekliyoruz.
Evet.
Yani kararlar elbette ki tavsiye kararıdır.
Ama tavsiye kararı ama yüzlerce eğitimcinin deyim yerindeyse imbiğinden süzülmüş olarak, kararlarından geçmiş olarak alınan bu kararların bakanlık tarafından hayata geçirilmesi konusunda adımların atıldığını biz görmek istiyoruz.
Evet.
Yani şura kararı olarak biz şu adımı atıyoruz demesini biz bakanlıktan bekliyoruz.
Peki.
İnşallah.
Ahmet Bey çok teşekkür ederiz. Önemli bilgiler verdiniz bize.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık efendim.
Size kolay gelsin diyorum. İyi yayınlar diliyorum. Öğretmenlerimize ve bütün öğrencilerimize iyi tatiller diliyorum.
Aynı şekilde çok teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Evet, yılbaşı